Bir kere daha bayram. Ramazan gelirken bin nazla ve dolu dolu düşüncelerle gelir. Gece gündüz hep gufranla türlenir durur. Miadı dolunca da kendini duyura duyura gider. Ne var ki Ramazanlaşan ruhlara tam bir boşluk yaşatmamak için de bizi hayrı, bereketi, neşesi sıkıştırılmış bir gün diyebileceğimiz bayrama emanet eder. Ramazan'dan sonra bayramın gelişi sürpriz olmasa da yine de o alışılmışın çok çok üstünde bir canlılık ve ülfetlerin eskitemediği bir eda ile ufukta belirir. Bir dolunay gibi yükselir ve gözlerimize, gönüllerimize kase kase heyecan sunar. Ramazan'la sıcak alaka kurabilmiş hemen herkes, bayramı ilahi ihsanların birer tevzi zamanı füsunuyla duyar, onu olabildiğine tılsımlı bulur ve onun bu semavi cazibe ve büyüsüyle muvakkaten dahi olsa, Ramazan'ın ayrılış şokunu oldukça hafif hisseder ve koca bir gufran ayının vedasıyla engin bir ihsan gününün şölenini iç içe yaşar. Bizler bayramı hemen her zaman süratle doğan, bir hamlede gelip tepemize yükselen ve adeta göz açıp kapama sürati içinde de ömrünü tamamlayıp guruba yaslanan bir bedir gibi duyarız. Çarçabuk gelir, çarçabuk gider ve hasretlerimizi hayallerimizdeki resimlerine emanet eder. Ancak böyle fevkalade dar bir zaman dilimine sıkıştırılmış bayram o kadar zengin, o kadar muhtevalı ve o denli cömerttir ki, onda haftaların, ayların varidatının meknuz bulunduğunu söylemek mübalağa olmasa gerek. O her zaman semadan ufkumuza tıpkı bir avize gibi sarkıtılır. Sinelerimize neşe olur akar. Semaviliğe açık gözlere ışık ziyafetleri çeker. Ramazan'ı saygıyla uğurlayanlara göklerin saygı mesajlarını sunar. Ve hemen herkese gönlünün vüs'ati ölçüsünde ukba güzelliklerinden neler ve neler fısıldar.
Bayram, dünya ve ötelere ait güzelliklerin birbirine karıştığı, insanların bütün bir Ramazan boyu değişik ibadetlerle melekleştiği, meleklerin bu benzerliğe teveccüh ve iltifat olarak bayramlaşan o temiz ruhlar arasında tenezzül dalga boyuyla uçuşup durduğu ve her şeyin lahuti bir güzelliğe büründüğü öyle büyülü bir gündür ki, onu tam duyup yaşayabilenler kendilerini uyanmak istemedikleri bir rüya aleminde sanırlar. Bu mübarek günde Ramazan'ın yaşandığı hemen her yer, ruhanilerin yıldızlar arası dünyalarda duyup zevk ettikleri manevi ihtişama denk bir füsuna bürünür. Ve o engin mana ve muhtevasıyla gönüllere işleye işleye müminleri açılabildikleri kadar alır, kalbi ve ruhi hayatın derinliklerine götürür. Onlara ayları, güneşleri, kehkeşanları içine alabilecek vüs'ate erme rampaları hazırlar. Ve herkese kenz-i mahfiye pırıl pırıl bir ayna olabilme düşüncelerini fısıldar. Öyle ki, derecesine göre hemen herkes bayramın tedavi ettirdikleriyle uçmaya hazır kuşlar gibi gerilir. Herhangi bir derinliğe açılıyormuşçasına boyunlarını uzatır ve uçup ulaştıkları, ulaşacakları zirvelerin hayretiyle hep mest-ü mahmur dolaşır ve bu tek dünya gününü adeta cennet zamanlarına çevirirler. Evet, onlar böyle bir hayret sermestisi içinde her nesnede Hakk'a ait güzellikleri görme büyüsüyle mest, zaman sükûtun lisanı ile en beli hutbeler irad etmekte ve hemen bütün mekanlarda bayram rengi ve bayram deseniyle onlara bestesiz, güftesiz en saf bir musikiden en nefis nameler sunmaktadır. Zannediyorum, eğer bayramın seslendirdiği bu musikiyi ve bayramlaşan insanların edalarından dökülen şiiri çözmek, dile getirmek mümkün olsaydı, en enfes şiirlerin bercesteleri bile bu büyülü namelerin yanında renk atmış, sararmış, kupkuru birer lakırdıya dönüşürdü.
Bazen bayramın gelişiyle duyanlar için dört bir yanı öyle bir üns esintisi kaplar ki, insan görüp temaşa ettiği her çehrede ötelerin vefasının türlendiğini görüyormuşçasına ve hem burası hem de öteler, her iki alemin birleşik noktasında bulunuyor olma hülyalarıyla zevkle gerilir, haşyetle ürperir ve kendini bir havf ve reca zemzemesi içinde bulur. Bazen insan bayramda her şeyi olduğundan çok farklı duyar ve farklı değerlendirir. Öyle ki o kendine hükmeden bir kısım duygu anaforlarıyla göklerin ve yerin iç içe girdiğini, arzdan kopup bir ölçüde semavileştiğini, ruhanilerin arasına girip onların dünyalarını paylaştığını sanır. Açılır, genişler, la mekani bir hal alır ve kendini sahili olmayan derinliklere salmışçasına mahiyetin sınırlarını çok aşkın bir serhatte ulaşmış gibi olur. Bayramda duygular o kadar yumuşar. Ruh öylesine hafifler ve mantık gönülle o denli içli dışlı olur ki, İnsan bazen bu seviyedeki bir farklılaşma karşısında hayretten hayrete girer. Kim bilir, belki de ona bu ölçüde insani değerleri hatırlattığından ötürü bayramın daha sık gelmesini arzu eder. Bütün imanlı gönüller bayramı duyarlar ama o bizim ülkemizde daha bir nazlı, daha bir sevimli, daha bir şirin ve daha bir candandır. Zira yüzlerce seneden beri hep aziz bir misafir gibi gelen, başımıza yümnünü, bereketini boşaltan ve bizi şefkatle kucaklayan bayram o kadar bizim olmuştur ki, onu hep evlerimizde, odalarımızda, mabetlerimizde, sokaklarımızda bizden biri gibi duymuş ve sinelerimizi açarak muanekasına koşmuşuzdur. Evet, bayram her gelişinde duygu, düşünce, his ve şuurlarımıza öyle derince tesir eder ve benliğimizi öyle yumuşakça sarar ki, onu tıpkı teneffüs edilen bir koku, dilimizde damağımızda dolaşan bir lezzet, gönüllerimizde duyulan bir haz ve ufkumuzda türlenen bir şölen gibi hissederiz. Biz hissederiz, o da günün hemen her saatinde bize harflerle, kelimelerle kayıt altına alınamayacak ne sözler, ne sözler söyler.
Her şeyi evirir çevirir, kendi uhrevi güzelliğinin cazibesine bağlar. Hafıza, hayal ve hatıralarımızı en enfes resimlerle süsler. Ve bir gün çekip gitse de hayal hanemizde her zaman en tatlı rüyalar gibi hep taptaze kalmasını bilir. Biz günümüzdeki bayramları önceki bayramlara nispeten daha bir ehemmiyetli, daha bir kucaklayıcı ve bir manada da koruyucu görüyoruz. Her şeyden evvel o, bizleri günlük hayatın gündelik dedikodularından, yaşamın kirli yanlarının tozundan toprağından uzaklaştırarak, hatta arındırarak kendine benzetir ve aktüalitenin isi pası içinde bunalmış günümüzün insanına öteden iksirler sunmak suretiyle onu gerçek insani değerlere uyarır, uyarır ve her yanını saran kirli duygularını, mülahazalarını eriterek, çözerek onu talihinin gülen yüzüyle buluşturur. Bilhassa hayatını kalp ve ruh seviyesinde götürebilenler için bayram, bazen öyle şaşalı ve pırıl pırıl gelir ki, insan onu yaşamadan, duymadan asla bıkmaz ve gündüzün gitmesini, gecenin gelmesini, uykunun gelip hayatın üzerine abanmasını katiyen istemez. Nasıl ister ki bayram, müminlere servet ve varidatını israf derecesinde ikram eder ve onunla şöyle böyle uzak bir tanışıklığı olanları bile o sihirli armağanlarıyla sevindirir. Ve miadını doldurarak gidip gruba kapandığında da zihinlere bıraktığı fotoğraflarla tedai menfezlerini açık tutar ve her fırsatta duygularımıza bir sürü şey söyler. Öyle ki insan ne zaman onun adını ansa, birdenbire hafızasında yüzlerce çağrışım vetiresi başlar. Onun ismiyle zihinlerimizde bir sürü mefhum şekillenir. En taze manalar sükün eder, gelir ve kendilerine has çerçeveye oturur. Duygularımızda garip kıpırdanışlar belirir ve hayallerimizin vüsatine göre zamanın bilmem hangi diliminde yaşadığımız bayramları bütün saniye, dakika ve saatleriyle bir kere daha yaşar ve o nefis zaman parçacıklarını yaşadığımız hayatın birer derinliği gibi duyarız. Evet, onu anınca hayalimizde cemaatle tıklım tıklım camiler belirir.
Kulaklarımızda tekbir ve tehlil avazı uğuldar durur. Aşk-ı şevkin coşturduğu gönüllerden taşan çığlıklar birer mızrap gibi sinelerimizde kalkıp inmeye başlar. Çocukların cıvıl cıvıl sevinçlerini, yaşlıların vakur ve murakabeyi andıran duruşlarını, kadın erkek genç ihtiyar, herkesin neşeyle köpürüp sevgiyle birbirini kucakladıklarını bütün canlılığıyla bir kere daha duyar ve kendimizi zaman üstü bir alemin her iklime açık büyülü bir koyunda sanırız. Ben şimdilerde milletçe yaşadığımız o mübarek günlerin hasretiyle hep içimi çekip dursam da, bir zamanlar bayramlarla aydınlanmış, renklenmiş o müstesna zaman dilimlerini saat, dakika ve saniyeleriyle duyup tadabiliyor ve dostlarla el ele, gönül gönüle bulunduğum o eyyamullahı bütün letafetiyle hissedebiliyorum. Evet, o mübarek günleri kendi insanımızla cami hariminde, şadırvan başında, mabet yolunda bütün hususiyetleriyle önce nasıl duymuşsam, bunca uzaklık ve bunca toz dumana rağmen o günkü revnakdarlığı ile ruhumda bir kere daha yaşayabiliyorum. Evet, o eski günlerde hemen herkes heyecanla dopdolu, saygıyla karşılayacağımız birer telaş içinde bir oraya bir buraya koşar. Yer yer toparlanır, zaman zaman dağılır. Bayramın ebediyet buğutlu güzelliklerinden tam nasip alabilme atmosferinde namaz, vaaz-ı nasihat, Allah'a iç dökme, cami avlusunda dostlarla sarmaş dolaş olma ve onlarla hasbihal etme gibi konularla kendini farklı hallerle ifade eder. Gün boyu Allah ve peygambere açık durur. Başkalarıyla münasebetlerini sevgi ve şefkate bağlı götürür. Çevresine basiretle bakar. Her şeyi kalbiyle değerlendirir, vicdanıyla tartar ve sabahtan akşama kadar çeşitli aktivitelerle o mübarek günün tek santimini dahi heder etmemeye çalışırdı.
Ruhlarımız o bayramları bir şiir, bir musiki gibi dinlerdi. Ve o günlerde hemen herkese ve her yerde kase kase bayram ruhu sunulurdu. Çehrelerdeki beşaşet, sinelerdeki genişlik birbirine denk, israf hududunda bir cömertlikle hep verme ve dağıtma yarışında bulunur. Ne olursa olsun herkes o aydınlık günleri çocuklar gibi pür neşe ama mutlaka bir temkin tavrı içinde yaşar ve derinleştirirdi. Dünya durdukça o bayramlar da bütün canlılığıyla hafızalarımızda yaşayacak ve gelecek yeni bayramlarımıza birer model teşkil edeceklerdir. Model teşkil edecek ve ömürlerimizin en ak çizgileri olarak her zaman kanatlarını hayallerimizin ufkuna gererek en karanlık, en tozlu dumanlı günlerde dahi hafızalarımızda bize şehrayinler yaşatacaklardır. Bizler yıllarca o nur efşan ve rengarenk günlerin füsunuyla yaşadık. Bir gün Allah göstermesin, her şeyin sesi kesilse, ruhani hazlarımıza zift püskürtülse ve bütün zevklerimiz acılaşsa, biz yine gönüllerimizin derinliklerinde duyduğumuz o rengarenk bayramları hatırlayacak, onların yıllarca yaşanmış olmasını, bundan sonra da o tür bayramların yaşanabileceğine emare sayarak her zaman canlı duracak ve duygu dumuruna düşmemek için de sık sık hatıralar albümündeki o bayram fotoğraflarını karıştırarak nisyanla savaşta heyecanlarımızın yanında olmaya çalışacağız.